Yeşil şehir hedefiyle çalışmalarını geliştirerek sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Kent Estetiği ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığı'nca kurulan kırk dört bin metrekare alana yayılan fidanlıkta çiçek, çalı ve ağaçlardan oluşan üç yüze yakın bitki ile sahada en çok kullanılan ağaçlar olan çınar ve akasya olmak üzere toplamda yirmi yedi ağaç türü üretiliyor. Fidanlığın on bin metrekaresi sahada dağıtım ve operasyon alanı olarak kullanılırken, geri kalan kısmı ise bitki üretimi ve bakım alanı olarak değerlendirildi. Alanda ayrıca geri dönüşüm modeli ile AFAD'ın eski kampından alınan kullanılmayan konteynerlar, atölyelerde kent estetiği ekipleri tarafından ofise dönüştürülerek alanda kullanıldı. Başkan Fatma Şahin teknik ekibiyle yaptığı incelemenin ardından yaptığı açıklamada, Gaziantep'in toprağında büyük bir bereket olduğunu ve dışarıdan satın alarak değil, şehrin kendinin üretmesi gerektiği için toprak analizi yaptıklarını söyledi.
kırk dönümlük yerde artık dışarıdan satın alarak değil de kendimiz üreterek bu topraklara dair toprak analizi yapıyoruz. Toprak analizine göre burada ne yetişmesi gerekiyor? Burası mesela benim çocukluğumda biz mercimeğin, nohudun merkeziydik. Şimdi dışarıdan ithal ediliyor. Oysa benim mercimeğimin bu topraktaki güneşin de getirdiği güçle lezzeti, nohudun lezzeti hiçbir yerde yok. O yüzden artık biz ana tohumu ata tohuma geçiyoruz. Geçtiğimiz yerde de en önemli şey ağaçlarımızla ilgili bu toprağa dair ağaç ne? Bu topraktaki çınarın başka bir çınar, Filisiye'nin, Lökkiye'nin, Şükriye'nin başka bir altyapısı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bize dair olan o biyoçeşitliliği çoğaltmamız gerekiyor. Çünkü dünya şunu söylüyor, artık küresel ısınmayla birlikte biyoçeşitlilik azalıyor, bulaşıcı hastalıklar artıyor ve ileride su savaşları başlayacak. Şehrini şu anda buna hazır hale dönüştürmen gerekiyor. Biz bunu yaptığımız için O E C D'nin şampiyon şehri olduk. Biz bunu yaptığımız için E B R D'nin yeşil şehri olduk. Biz şimdi büyük hedeflere doğru ilerleyen Türkiye yüzyılı, yeşilin yüzyılı, insanlığın yüzyılı, Türkiye yüzyılı, biyoçeşitliliğin yüzyılı, hayvan haklarını, yeşili koruyan, doğaya saygılı, insana saygılı yüzyıl olacak. Bunu kim yapacak? Gaziantep.